Şenol Dulkadir, başkan yardımcısıyım. Şimdi Kırşehir'de bu sene hasat Kırşehir genelinde yüz yetmiş beşi iyi değil. Yani yüz kilo ile yüz elli kilo arasında. Fiyat hiç iyi değil. Girdi maliyetleri çok pahalı. Mazot kırk beş elli arasında, gübre öylesine, biçim öylesine. Ama çiftçilerin işi çok zor. Verim de iyi değil, fiyat da iyi değil. Geçen senekinin altında altı liraya altı buçuk liraya arpa satılıyor. yedi liraya yedi buçuk liraya buğday satılıyor. Yani ödeme çok geç. Bir buçuk ay, iki aya varır, bir buçuk ay diyor ama bu çiftçi ne yapsın? Sekizinci ayın sonunda kooperatif ödemesi var çiftçilerin. Çiftçilerin durumu hiç iç açıcı değil bu sene. Ama bu durumları devletin çözmesi lazım. Çiftçiye sahip çıkılması lazım. Çiftçi sahipsiz şu anda. Yani geçen seneki fiyattan aşağıya ürün satıyor çiftçi. Verim de iyi değil. Geçen senekine göre çok düşük. Kırşehir geneli hiç iyi değil. Kurak da gitti. İklim değişikliğinin de etkisi var büyük ihtimal. Ofise veriyor, veremeyen de var. Şöyle ofis bir buçuk ay diyor, ödeme iki aya yakın sürebilir. Esnafa veriyor. Esnafta peşin alımlarında fiyat düşük. Bir aylıkta ofise yakın fiyat alsa da orada düşük yani. yedi bin liraya varmıyor arpa. altı bin beş yüz lira ile altı bin yedi yüz lira arasında çiftçi arpa satıyor. Ama gübre fiyatları aldı başını gitti, mazot öylesine. Yani bütün girdi fiyatları yükseldi, çiftçinin malı para etmiyor, düşüyor, aşağıya düşüyor.